Her insan yaşamında bolluğu, bereketi ve şansı ister. Fakat çoğu zaman bunların dışsal koşullardan geldiğini sanır. Oysa bolluk bir inanç değil, bir enerji halidir. Evren senin titreşimine cevap verir. Ne yayıyorsan sana onu çoğaltarak geri gönderir. Halk arasında kısmetim kapalı ya da bereketim kaçtı denir. Oysa ne kapı kapanır ne de bereket kaçar. Sadece enerjimiz dengesizleşir, yönümüzü şaşırırız. Kalp kırgın olduğunda bolluk akmaz. Şükreden kalp evrenin en güçlü mıknatısıdır. Kadim rehberlikte bolluk ve bereket, ezberlenmiş ritüeller değil. Kişinin kendi enerjisine özel olarak uyarlanır. Her danışan kendi akışına göre bir enerji yolculuğuna çıkar. Çünkü her ruhun kapısı farklıdır. Ama özündeki ışık hep aynı kaynaktan gelir. Bereketin önündeki engel çoğu zaman korkudur. Kaybeder miyim? Korkusu evrenin akışını keser. Oysa bırakmak, kaybetmek değildir. Gerçek bereket teslimiyetle başlar. Arındığında evren seni yeniden çağırır. Bolluk dışarıdan gelen bir mucize değil, iç dünyandaki frekansın evrenle uyumudur. Şükrettiğinde, sevgiyle baktığında bereket akmaya başlar. Çünkü evren seninle konuşur. Yeter ki sen kalbini açık tut. Bolluk dışarıdan gelen bir armağan değil, İçsel dengenin sessiz bir yankısıdır. Enerjiniz uyumlandığında evren sizinle birlikte akmaya başlar. Kadim rehberlikte her çalışma kişiye özeldir. Çünkü herkesin enerjisi, kısmeti ve bereketi farklıdır. Biz sizin kendi enerjinizle evrenin dili arasında köprü kurarız. Enerji alanınızı temizlediğinizde tıkanmış bereket kanalları yeniden açılır. Şans, bolluk ve kısmet yeniden sizi bulur. Ruhsal, duygusal ve maddi dengeyi yeniden kurmanıza yardımcı oluyoruz. Sizi korku, kaygı ve değersizlik duygularından özgürleştiriyoruz. Bolluk bilincini hatırlatıyor, bereketin doğal haline dönmenizi sağlıyoruz. Eğer hayatınızda sürekli tekrarlayan şanssızlıklar, dengesizlikler hissediyorsanız, bu bir kayıp değil, bir çağrıdır. Kadim Rehberlik, bu çağrının anlamını çözmeniz için yanınızdadır. Bizimle iletişime geçin. Enerjinizi, yaşamınızı ve bereket yolculuğunuzu birlikte dengeleyelim. Kadim Rehberlik, ruhsal denge ve anlamın akışı için yanınızda. Zaman akmaz, sadece anlam ve olasılık akışı vardır. Her an izin verilen bir olasılıktır. Işığın seninle, senin de ışığınla olsun.